Öncelikle telefonunuza O K X uygulamasını indirin. Kurulum tamamlandıysa uygulamayı açın. Sign Up butonuna tıklayın ve ülke olarak Türkiye'yi seçin. Alttaki kutucuğu işaretleyin ve Create Account butonuna basın. Kullanmak istediğiniz e-postayı yazın. Altındaki referans kodu kısmına COINT kodunu girin. Bu kod ile ömür boyu yüzde yirmi komisyon indirimi ve altmış bin dolara kadar bonus kazanabilirsiniz. Kodu girdikten sonra Confirm butonuna basın. Doğru şekilde kaydedildiğini göreceksiniz. Sonra tekrar Sign Up butonuna basınca e-postanıza bir doğrulama kodu gönderilecek. Bu kodu kontrol edin ve girin. Şimdi telefon numaranızı yazın, Next butonuna basın ve gelen S M S kodunu girin. Şifreniz en az sekiz karakter olmalı. Bir büyük harf, bir rakam ve bir özel karakter içermelidir. Şifreyi oluşturduğunuzda üyelik tamamlanır. Şimdi sıra kimlik doğrulamada. Ülkenizi Türkiye olarak seçin ve Next'e basın. Sonra kimlik belgenizi hazırlayın. Kimlik kartı, ehliyet veya pasaporttan birini seçebilirsiniz. Ekrandaki yönergelere göre kimliğinizin ön ve arka yüzünü fotoğraflayın. Daha sonra yüz doğrulama yapılacak. Ekrandaki talimatlara uyarak yüzünüzü çekin. Çekimden sonra kontrol süreci başlar ve bu yaklaşık iki dakika sürer. Şimdi ek kimlik doğrulamaya geçelim. Önce adınızı ve doğum tarihinizi yazın, Next'e basın. Ardından ikamet adresinizi girin. Buraya kadar tamamladıysanız üyelik doğrulamanız başarıyla bitmiş demektir. Şimdi Google O T P doğrulamasını yapalım. Bu doğrulama olmadan para yatırma, çekme ve vadeli işlem özelliklerini kullanamazsınız. Önce sol üstteki ikona dokunun ve profilinize girin. Security kısmına gidin ve Authenticator App seçeneğine basın. Sonraki ekranları geçin. Burada size verilen anahtarı kopyalayın. Android için Play Store, iPhone için App Store'dan Google O T P uygulamasını indirin. Google O T P uygulamasını açın. Sağ alttaki artı işaretine tıklayın ve Enter a Setup Key seçeneğini seçin. Account Name kısmına O K X yazın. Your Key kısmına O K X uygulamasından kopyaladığınız anahtarı yapıştırın ve Add'e basın. Böylece O K X adıyla altı haneli kod oluşur. Bu kodu kopyalayın ve O K X uygulamasına yapıştırın. Artık Google O T P'nin aktif olduğunu göreceksiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.